Bir senedir bir bu çalışma vardı. Karadeniz'de, yani sadece Karadeniz değil, Ege'de, İç Anadolu'da, üç yerde birlik dernekleri olarak biz de bu Karadeniz'deki derneğin e, kurucu kur, kurucular kurulu üyesi olarak kurduk. E, on iki ili kapsayan bir dernek. Karadeniz'de elli iki bin Artvin on iki ilde yaşayan. Ya zaten sadece merkez Rize. Rize'de on iki bin Artvinli var. Yusufeli Barajı, böyle bir barajın Yusufeli gibi yerde yapılmasını biz tabii gece gündüz Cumhurbaşkanımızın buraya özellikle özveriyle güzel bir şey yaptı ve çok güzel bir açılım oldu. Katılımda da biz de bu kampanyaya barajın ismini, en yüksek barajın ismini Recep Tayyip Erdoğan'ın ismi verilmesi için bir kampanya başlatacağız. Ve başlattık daha doğrusu. Bu kampanyayı da biz Rize'den, Rize siyaset ağırlıklı olduğu için Rize'den başlatmayı düşünüyoruz ve başlatacağız Allah'ın izniyle. Hemşerilerimiz herkes çok iyi karşıladılar ve şöyle bir şey var. Yani bir ilçe yapılmış oraya, modern bir ilçe. Şu anda Türkiye'deki ilk, böyle bir ilçe yok. Modern, son sistem yapılan bir ilçe ve Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti hükümetinin burada emeği çok. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'da Yusufeli'nin ayrı bir bakış açısı var. Yani Kadir, rahmetli Kadir Topbaş'ın, Faruk Çelik'in yol arkadaşları, dava arkadaşları ilk yola çıktığı zaman Yusufeli ve Rize'den çıkmıştır bu. Bunu herkes de biliyor. Onun için biz de bu ismi Recep Tayyip Erdoğan'ın ne kadar Rizeli ise bir o kadar da Artvinli olduğu için oraya taşımayı düşünüyoruz.
Beş gün önce köpekleri aldığımız şantiyenin yolu.